Herkese merhaba dostlar. beş Nisan Salı yine bir Adana programıyla bir aradayız. Bugün Salı günü Adana'da dokuz koşuluk bir program olacak. Birinci koşuyla birlikte saat ikide start verecek birinci altılı ve dördüncü koşuyla birlikte normal saatinde saat üç buçukta da ikinci altılı start verecek. Akşam da yine çok zorlu bir Kocaeli programı var. Ben yine Kocaeli yorumlarımı da <clears throat> yine bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Yine iki altılısı olacak Kocaeli'nin de. Gerçekten bugün Kocaeli çok güzel bir ikramiye verir. Gerek Adana, e, o da Adana'da çok güzel bir ikramiye verir. İnşallah her oynadığımız e, ganyan olsun dileklerimle. Ben yine Adana için yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanların ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabii siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana'da birinci koşu saat ikide maiden bir yarış olacak. üç yaşlı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki tabi dengeli mücadele. on numaralı Great Exuma bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde yirmi iki nokta dokuz gibi mükemmele yakın bir düzlük sprinti vardı safkanın. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabi safkan rakip noktasında dokuz numaralı Facet Brave yine Saadettin Boyraz idaresinde. Yine dört numaralı İz peşinde Ahmet Çelik'le buluştu safkan, önemli bir kuvvet temsilcisi, rakip affetmez, gerek çim olsun gerek kum olsun giden pedigrisiyle ön planda olacak dört numaralı İz peşinde ve bir numara Canım Abim yerimiz varsa imkan ve bütçe dahilinde bu safkanı da e, ekleyebilirsiniz ama dediğim gibi on dokuz ve dört numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum. Bu zorlu koşuda bu üç safkanı ayrım yapmadan kuponlarda şans verelim. Geldik ikinci koşuya, şartlı dört bir mücadele. Döhöv dört yukarı Araplarda iki bin metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grupta bir tane safkan önereceğim ve bu safkanı günün ilk bankosu olarak önereceğim ki o da bu gruptan çok çok üstün ve kalite olduğunu düşündüğüm dört numaralı Çelik Kalkan Mehmet Salih Çelik idaresinde yarış içerisinde bir sorun ve sıkıntı yaşatmaması durumunda bu Çelik kardeş e, bence bu grubu geçecektir. dört numaralı Çelik Kalkan e, dediğim gibi bu gruptan çok çok üstün, kısa vade ve grup yarışlarda da zaten tanıdığımız dört numara Çelik Kalkan bu Mehmet Salih Çelik kardeşin yarış içerisinde bir problem yaşatmaması durumunda günün güvenilir bankosu olarak öneriyorum. Geldik üçüncü koşuya. Şartlı beş bir mücadele var. Döhöv dört yaşlı Araplarda bin dört yüz metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grup içinde yine bir tane safkanın yeterli olabileceğini düşünüyorum ve günün ikinci bankosu olarak da bu safkanı sizlerle paylaşmak istedim. O da bir numaralı Bordo Mavi, önemli bir altı A temsilcisi anne kanatta Email Yine Nizamettin Demir idaresinde son yarışını kazanmıştı. Artık bütünleşti Safkan. E, bu Safkan ilk satıldığı zaman ben zaten söylemiştim. Önemli bir altı Haziyuk Emel temsilcisi bir numara Bordo Mavi. E, ileride kısa vade ve grup yarışlarda da ileride adından söz ettirebilecek bir Safkan. Yavaş yavaş gelişiyor. Safkan her e, geçen gün üstüne koyarak geliyor. İleride grup yarışlarda adından söz ettirerek önemli bir e, temsilci bir numara Bordo Mavi. Bence bu grubu yine çok kolay bir şekilde geçip birincilik serilerine devam edecektir düşüncesi içindeyim. Günün ikinci bankosu olarak değerlendirilebilir. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç yolunu oluşturuyor. Handikap on beş bir mücadele var. bin sekiz yüz metre uzun mesafe çimde on iki safkanın buluştuğu bir yarış bizi bekleyecek. üç numara Varlı Bey bugün e, önemli bir Night Falcon, anne e, kanatta Alves'e Klasik önemli bir çim pedigrisi. İlk defa çime çıkacak üç numara Varlı Bey e, önemli bir dediğim gibi çime giden pedigrisi de burada öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabi Safkan rakip noktasında altı numara Snellman yine Özcan Yıldırım idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. İmkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa dört numaralı Köstenceli'ye de Velat Demir idaresinde bir çatma atabilirsiniz. Daha sonra imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa sekiz numaralı John Balekon gibi yine on numara Babyface gibi safkanları da geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirebilirler. Yani üç ve altı numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum ama yerimiz varsa dört, sekiz ve on numaralı safkanlarda imkan ve bütçe dahilinde değerlendirebilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına, handikap on altı bir mücadele olacak. dört yukarı İngilizlerde bin dokuz yüz metre kumda da dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grupta da yine bir tane safkan önereceğim ve bu safkanın e, günün için üçüncü bankosu olarak size önereceğim ki o da ben bu gruptan çok üstün olduğunu düşündüğüm ve son yarışını kesinlikle ölçü almadığım üç numaralı Igazu Falls bugün Vedat Abiş idaresinde yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşamaması durumunda ben daha önce de geçtiği bu grubu bir kez daha geçecek ve günün kazananı olarak görüyorum. Önemli bir winner ever win times anne kanatlı sırrı Pekan Safkan e, son dördüncülüğünde bu gruptan çok çok ağır grupta dördüncü olmuştu. Şimdi çok uygun bir grup yakaladı. Ben bu grubu geçeceğini Vedat Abiş için, Vedat Abiş'in yarış içerisinde bir problem yaşatmaması durumunda üç numaralı Igazu Fas günün riski olur Safkan olarak göze çarpıyor. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü yana satış bir mücadele var. üç yaşlı İngilizlerde bin dokuz yüz metre kumda da dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi baktığımız zaman zor bir o kadar da dengeli mücadele. E tabi aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için de çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama dört numaralı Golden Corinth önemli bir Corinthian temsilcisi. Bugün Velat Demir idaresinde safkanı ben son yarışını ölçü almıyorum. Biraz daha ön planda olacak bu safkan.
Rakibi noktasında bir numara Doktor Rock yine Mehmet Salih Çelik idaresinde önemli Faster Nefamus temsilcisi son yarışları ölçü değil uygun grupta koşacak. Ben yine ekür avantajıyla iki numaralı Best of Fatoş'un da burada derece yapabileceğine inandığım safkanlardan bir tanesidir. Yani dört numara Golden Cornet biraz daha önde olsa da rakip noktasında bir ve iki numaralı safkanların muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Burada bu grupta bomba arayacak arkadaşlar da sekiz numaralı Intimating Presence Ali Kaçmaz idaresinde bomboş bir kilosu var. Bu önemli hakim temsilcisi yaparsa buranın bombasını sekiz numaralı safkan yapar. İmkan ve bütçe dahilinde bir çarpı da bu safkana atabilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına Seren bir koşusu kısa vade yedi bir yarış dört yukarı İngilizlerde iki bin iki yüz metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki bir numara Jevinger yine Vedat Abiş idaresinde bu önemli Smart Robin Tapsı artık safkan e, her yaşta e, koştuğu yarış bir önceki nazaran daha iyi. yirmi üç nokta dört gibi çok güzel bir düzlük sprinti var safkanın son yarışları başarılı, öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabi safkan rakip noktası üç numara Malenaz yine Halis Karataş idaresinde muhakkak denenmeli. Yine dört numara Victor Wallace yine önemli bir Win River Win temsilcisi Özcan Yıldırım idaresinde rakip tanımaz, muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine altı numara Hayalet Kız Ahmet Çelik idaresinde değerlendirilmesi muhtemel bir diğer safkandır. Hatta iki numara Lakers'a kadar burada değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok zor, bir o kadar da dengeli mücadele. Aslında bir ve üç numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum ama yerimiz varsa iki, dört ve altı numaralı safkanların da değerlendirilmesi muhtemel bir yarış gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela ayağına maiden bir yarış var. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumda on bir safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki bir numaralı Onkel Paşa Kadir Demirel idaresinde bu önemli General Quarters temsilcisi safkan gerek kum olsun gerek çim olsun e, çok iyi dereceli var. Öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Ben bu grupta bir tane safkan olarak önereceğim. O da rakip olarak Halis Karataş idaresinde yedi numara Vulcan rakibinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Aslında burada sekiz numaralı Nora Shine var Vedat Abiş idaresinde, çünkü neden derseniz ilk çim yarışında ikinci olmuştu. yüz elli dokuz günlük arasına rağmen imkan ve bütçe dahilinde deneyebilirsiniz ama bir ve yedi numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına handikap on beş bir mücadele var. Döhöv dişilere has bir yarış. dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kumda on beş safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Çok zor, bir o kadar da dengeli mücadele. E tabi bir numara Kırat Kızı burada son yarışını ölçü almıyorum. Öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Rakip noktasında üç numara Asil Nefes'in önemli bir Berksoy temsilcisi Muhammed Özdemir idaresinde. Yine Ahmet Çelik'le beş numara Ablasının Gülü. Yine altı numara Destansı Müslüm Çelik idaresinde muhakkak denenmeli. Yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa onları da bu grupta değerlendirebilirsiniz. Hatta yedi numara Ihlamur Çiçeği Nizamettin Demir idaresinde muhakkak denenmeli. Yani bir numaralı Kırat Kızı'ndan ben iyi bir koşu. Rakibi noktasında da üç, beş, altı, yedi numaralı safkanların muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hatta iki numaralı Gözlüce'ye kadar birazcık burada fazla da at yazmak zorundayız. Çünkü günün dengeli ve kalabalık mücadelesi. Arkadaşlar Adana yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi e, akşam Kocaeli vardı. Ben Kocaeli yorumlarımı bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.